Şöyle bir düşünün, her gün kullandığımız kelimeler. Aslında her birinin arkasında gizli bir dünya, anlatacak bir hikaye var. Bugün bu hikayeyi ortaya çıkarmak için kelimelerin o gizli yaşamına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız bu büyüleyici dünyayı gelin birlikte keşfedelim.
İşte kilit sorumuz bu. Bir kelimenin sadece tek bir anlamı mı vardır? İlk bakışta basit gibi duruyor, değil mi? Ama inanın bana, cevap basit bir evet ya da hayırdan çok daha fazlası. Dilin ne kadar esnek ve ne kadar yaratıcı olabildiğini görmek üzeresiniz. Haydi o zaman yolculuğumuza başlayalım. Her şeyin başladığı o ilk noktadan, yani kelimelerin en sağlam, sözlükteki o temel anlamından. Gerçek anlam bir kelimenin diyelim ki ana üssü gibi, yani hepimizin ilk öğrendiği en yaygın bilinen anlamı, bir kelimeyi duyduğumuz anda aklımızda şimşek gibi çakan o ilk resim, işte o gerçek anlam. Mesela bakın, kara gözlerindeki anlamlı bakış cümlesinde kara kelimesi hiç şüpheye yer bırakmıyor, değil mi? Sadece bir rengi, siyahı anlatıyor. İşte bu gerçek anlamın en saf hali. Ama dilin güzelliği de burada başlıyor zaten. Çünkü kelimeler asla yerinde durmaz. İşte şimdi işin en keyifli kısmına geliyoruz. Dilin bütün yaratıcılığını konuşturduğu yere. O çekirdek anlamı alıyoruz ve onu bükmeye, uyarlamaya, yepyeni dünyalara taşımaya başlıyoruz. Mecaz anlam dediğimiz şey, bir kelimeyi alıp kelimenin tam anlamıyla bambaşka bir evrene ışınlamak gibi bir şey. Orijinal anlamından tamamen kopuyor ve soyut duyguları, fikirleri anlatmak için yepyeni bir kimliğe bürünüyor. Şu karşılaştırmaya bir bakın, olay burada çok netleşiyor. Sol tarafta odanın ışığı dediğimizde bildiğimiz odayı aydınlatan fiziksel enerjiden bahsediyoruz. Ama sağ tarafa geçtiğimizde edebiyatın ışığı derken bambaşka bir şeyden bahsediyoruz. İlham veren, yol gösteren bir insandan, yani soyut bir kavramdan. İşte mecazın gücü tam olarak bu.
Yan anlama geldiğimizde ise durum biraz daha farklı. Burada kelime köklerinden tamamen kopmuyor, daha çok şekil veya işlev benzerliğinden yola çıkarak yapılan, daha incelikli bir anlam genişlemesi bu.
Buradaki ortak noktayı fark ettiniz mi? Kendi vücut organlarımızı alıp etrafımızdaki nesnelere isim veriyoruz. Çivinin üst kısmına başlıyoruz, köprünün direğine ayak, çekmeceye göz. Bu aslında müthiş bir şey. Dünyayı nasıl kendimiz üzerinden, kendi bedenimiz üzerinden algıladığımızın en güzel kanıtı.
Terim anlamlı kelimeleri de şöyle düşünün, sanki özel bir üniforma giymiş uzmanlar gibiler. Mesela matematikteki kök ya da coğrafyadaki meridyen. Bu kelimelerin kendi alanlarında çok net, çok keskin görevleri var. Orada başka bir anlama gelemezler. Bu da o bilim dallarının hassas bir şekilde işlemesini sağlıyor tabii.
Peki, kelimeleri sadece zihnimizle mi anlıyoruz? Tabii ki hayır. Şimdi de kelimelerin duyularımızla olan o müthiş bağına ve dünyayı ölçüp biçmemize nasıl yardım ettiklerine bakalım.
Geldik belki de en temel ayrımlardan birine: somut ve soyut. Olay aslında çok basit. Beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılayabildiğimiz her şey somut. Dokunabildiklerimiz, görebildiklerimiz. Ama sadece zihnimizde, duygularımızda var olan, dokunamadığımız, koklayamadığımız kavramlar ise soyut.
Örnekler her şeyi anlatıyor aslında. Penceredeki menekşelerin kokusu dediğimde o kokuyu burnunuzla hissedebilirsiniz. Bu somut. Ama cesaret dediğimde cesareti görebilir misiniz, dokunabilir misiniz? Hayır. O tamamen zihnimizde, kalbimizde var olan bir kavram. Yani soyut.
Şimdi bir de işin ölçme boyutu var. Nitel ve nicel arasındaki farkı anlamanın en kolay yolu şu soruları sormak. Nasıl ve ne kadar? Eğer bir şeyin özelliğini, durumunu, rengini, yani nasıl olduğunu anlatıyorsak bu niteldir. Lezzetli yemek gibi. Ama onu sayabiliyorsak, ölçebiliyorsak, yani ne kadar sorusuna cevap veriyorsak o zaman niceldir. Üç katlı bina gibi.
Ve işte geldik işin en oyunbaz, en ritmik kısmına. Dilin sadece anlam taşımadığını, aynı zamanda bizimle nasıl oyunlar oynadığını, nasıl güçlendiğini göreceğimiz bölüme. Hazır mısınız?
İkilemeler. Dile o kadar güzel bir ritim katıyorlar ki, bazen aynı kelimeyi tekrar ediyoruz, yavaş yavaş, bazen zıt anlamlıları bir araya getiriyoruz, ileri geri, kimi zaman bir anlamlı bir anlamsız kelimeyi eşleştiriyoruz, tek tük, bazen ikisi de anlamsız oluyor ama kulağa çok hoş geliyor, çıtı pıtı. Ve tabii ki doğa seslerini taklit ettiklerimiz var, şırıl şırıl. Hepsi anlamı güçlendirmek için aslında.
Pekiştirme ise sanki kelimenin volümünü sonuna kadar açmak gibi bir şey. Anlamı daha da güçlendiriyoruz, daha da vurgulu hale getiriyoruz. Temiz demek var, bir de tertemiz demek var. Aradaki farkı hissediyorsunuz değil mi? İşte o küçük ekler anlama inanılmaz bir yoğunluk katıyor.
Şu değişimlere bir bakın. Düz değil, dümdüz. Kara değil, kapkara. Sağlam hiç değil, sapasağlam. Bu küçücük eklerin anlamı nasıl bir üst seviyeye taşıdığını görmek müthiş, değil mi?
Ve tabii yansıma sözcükler. Dilin doğayı taklit ettiği o büyülü anlar. Şırıl şırıl dediğimizde akan suyu duyuyoruz adeta.
Gıcırtı dediğimizde o eski kapının sesi geliyor kulağımıza. Ve pat, işte bu. Ani bir olayın, bir patlamanın sesi. Dil burada sadece anlatmıyor, sesin ta kendisi oluyor.
Evet, yolculuğumuzda epey yol kat ettik. Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve şu sorunun cevabını bulalım. Kelimeler neden yaşayan bir organizma gibidir?
Sadece merkez kelimesini ele alalım. Burası dokumacılığın merkezidir dediğimizde bir faaliyetin yoğunlaştığı yeri anlıyoruz. Sizi merkeze bekliyoruz dendiğinde aklımıza hemen polis karakolu geliyor. Halk eğitim merkezi ise bir kurum adı. Gördünüz mü? Tek bir kelime ama bağlama göre ne kadar çok farklı anlama bürünebiliyor. İşte bu, dilin ne kadar verimli ve akıllı bir sistem olduğunun en net kanıtı.
Tabii canlı olan her şey gibi dilimizin de bakıma, ilgiye ihtiyacı var. Onu zengin ve özgün tutmak bizim elimizde. Yabancı dillerden geçen kelimeler yerine dilimizin kendi güzelim karşılıkları varken onları kullanmak dilimize yapabileceğimiz en büyük iyiliklerden biri. Design yerine tasarım, orijinal yerine özgün demek gibi. Bu küçük tercihler dilimizin canlılığını koruyor.
Evet, bugün kelimelerin nasıl esnediğini, nasıl oyunlar oynadığını ve sürekli nasıl evrildiğini gördük. Unutmayın, bu dili kullanan her birimiz bu evrimin bir parçasıyız. Yarattığımız her yeni deyim, her yeni anlamla dilin hikayesini aslında biz yazıyoruz. Bundan sonra bir kelime kullandığınızda onun arkasındaki o gizli, zengin dünyayı bir anlığına düşünün. Hoşça kalın.